Herkese yeni videomuzdan merhaba. Umarım en başta sağlığınız, iç huzurunuz, dengeniz yerindedir olabildiğince. Bu videoda Mars'ın Terazi burcundaki transitinden ana hatlarıyla bahsediyor olacağız. Tam yedi Ağustos günü Mars, yani bu enerji ve aksiyon gezegeni olarak adlandırdığımız Mars, Terazi burcundaki yolculuğuna başlıyor olacak. Ve yirmi iki Eylül'e kadar da bu seyahat, bu transit, daha doğrusu seyahat transit sürüyor olacak. Bakalım bu etkiler ana hatlarıyla bizlere hangi enerjileri sunacak sistemde? Onları değerlendirelim. Çünkü önemli olan altı kontaktan bahsedeceğim size. Yani altı tarih de diyebiliriz ama tarih demektense Mars'ın yapacağı altı diğer e, harita elemanları, gezegenlerle diyelim ana hatlarıyla yapacağı altı e, etkileşimden bahsedeceğim. O nedenle e, dikkatlice dinlemenizi tavsiye ederim ama öncelikle bir anlayalım bakalım. Mars terazide. Şimdi Mars terazi burcunu pek de sevmez. Bu burca giriş yaptığı zaman aslında zarardadır. Çünkü bilenler bilir ki Mars Koç ve Akrep burçlarını yönetir. Özellikle klasik tabanlı astroloji bakış açısıyla baktığımız zaman ve Oğlak burcunda da yücelir. E bu durumda bu burçların karşısında yer alan burçlarda pek de hoşuna gitmeyen bir pozisyonda olacaktır. Ama özellikle de terazide bir tık daha az rahattır diyelim. Bir tık daha problematik etkileri açığa çıkarabilir. E, terazi enerjisine baktığımızda da nedir? Aslında Mars'la zıt bir enerjidir değil mi? Terazinin enerjisi hani denge, uyum, barış içinde olmak, işte ilişkiler, uzlaşı vesaire mevzularını anlatır. E Mars bir taraftan savaşla değil mi? Mücadeleyle alakalıdır. O nedenle bu ikisinin ana temayla, ana etkileriyle daha doğrusu uyumu pek de e, söz konusu olmayabilir anlatabilmek için hani böyle bir örnek verdim. Şimdi Mars'ın terazideki geçişiyle birlikte ana tema olarak baktığımız zaman görüyoruz ki enerji ve motivasyonumuz daha ziyade ilişkilere yoğunlaşmaya başlayacak. Özellikle sosyal ilişkiler ve romantik ilişkilere. Buralara daha fazla enerjinin kanalize olmaya başlayacağını söyleyebiliriz. Anlaşmalar, ortaklıklar bu alanlarda da fazlasıyla hareketli süreçler içerisine giriş yapıyor olduğumuzu düşünebiliriz. Fakat bu hareketlilik böyle fokur fokur hani canlı bir hareketlilikten ziyade bir tık problematik çalışabilir. Yani bu bahsedeceğimiz, şimdi bahsedeceğim alanlarla alakalı olarak zorlanmalara bir nebze daha fazla işaret edebilir bu transit. Yani örneğin İlişkilerle, anlaşmalarla, özellikle evlilikle, romantik ilişkilerle, sosyal ilişkilerle bağlantılı olarak böyle çatışma enerjileri, genel itibariyle pasif agresif çıkışlar, biraz böyle öfkeli temalar, öfkenin böyle daha e, zamanlı değil de zamansız bir şekilde dışa vurumu gibi. Hani vardır ya örneğin bir insan bir e, insan özelliğinden örnek vererek ilerleteyim. Bazı insanlar öfkelendiği, kırıldığı, kızdığı şeyleri o an belli etmez ya da çok farklı, biraz pasif agresif bir şekilde belli eder. Ya da e, o yaşanan olay bitmiştir, aradan haftalar geçmiştir. O haftalar geçtikten sonra size hiç alakasız bir esnada hani o geçmişteki olayı hatırlatır ya da o geçmişte yaşanmış olan, öfkelendirmiş olan durumla ilgili hani hala daha içinde çözümlenememiş bir şeyler kaldığı için o alakasız gibi görünen anda dışa vurur o kızgınlığını, enerjisini, öyle düşünebilirsiniz. Yani biraz zamanlamada e, hatalar olabilir bu bağlamda. O hususa hep birlikte dikkat etmemiz lazım enerjetik açıdan, yani kolektif açıdan. Birazcık böyle barış temalarını, huzur temalarını, denge temalarını biraz sarsmaya geliyor aslında Mars. Oralarla ilgili hiddetli enerjilere biraz dikkat etmek lazım. Özellikle de ilişkiler üzerinden bu daha fazla söz konusu olabilir gibi görünüyor. Huzur, denge bir tık ana hatlarıyla sistemde bozulabilir. Ve baktığımız zaman enerji ve motivasyonla alakalı bazı düşüşler, bazı dengesizlikler de yaşanabilir bu zaman zarfında, yani yirmi iki Eylül'e kadarki süreçte. Harekete geçmek, aksiyona geçmek konusunda bir tık daha zorlanma temalarıyla da ana hatlarıyla buluşmak muhtemel olabilir. Ben biraz bu enerjiyi şöyle kumda yürür gibi bir enerjiye de benzetirim. Genellikle yani anlatabilmek adına. Bazen işler tereyağından kıl çeker gibi ilerler. Bazense bir tık daha fazla mücadele gerektirir. Orada da belki sınandığımız bir mevzu vardır. Kim bilir, o doğrultuda da biraz içgörü kazanmak gerekebilir bu zaman zarfı içerisinde. Bir taraftan olumlu bakacak olursak ama tabii bireysel haritaları incelemek lazım bu bağlamda. İlişkilerle alakalı tutkulu, bir tık daha e, eforun harcanabileceği, eforun harcanması gereken mevzular varsa her türlü ilişki e, konusuyla ilgili, romantik olsun, sosyal olsun, oralara da daha fazla enerji akıtılabilir. İlişkiler birazcık daha pozitif anlamda, daha tutkulu temalarla buluşabilir diyebiliriz tabii ana hatlarıyla. Şimdi altı tane önemli kontağından bahsedeceğim Mars'ın size tarihlerini de vereceğim. Öncelikle Mars-Uranüs yüz yirmi derecelik uyumlu açısı sekiz Ağustos'ta kesinleşiyor. dokuz Ağustos'ta Mars ve Satürn karşıtlığı kesinleşiyor. Bu çok kritik bir enerji ve aynı gün dokuz Ağustos günü Kova'da bir dolunayımız da var. Kısmet olursa dolunaya dair de ayrı bir video çekeceğim sizlere. Ve yine on Ağustos günü günün ilk saatinde Mars ve Neptün'ün karşıtlığı da kesinleşiyor olacak. Bu enerji de kritik. Ve on Ağustos günü yine Mars ve Plüton'un yüz yirmi derecelik uyumlu açısı da kesinleşiyor olacak. Şimdi bu dört enerjiyi birlikte şöyle yorumlayacağım. Sonrasında iki daha başka kontağına daha yer vereceğim Mars'ın. Şimdi bu dört göstergeyi harmanlayıp yorumladığımız zaman özellikle bakın içinde bulunduğumuz zaman zarfı ve özellikle yedi Ağustos itibariyle Mars'ın teraziye geçtiği gün itibariyle özellikle yedi Ağustos, sekiz Ağustos, dokuz Ağustos ve on Ağustos. Bu dört günlük zaman zarfında özellikle dikkat etmemiz gereken mevzular şunlar olabilir. Bir de açığa çıkabilecek enerjiler şunlar olabilir diyelim. Biraz böyle aniden harekete geçme enerjimiz birden aktifleşebilir. Özellikle yedi sekiz Ağustos civarı. Fakat her ne konuda girişim yapacaksak bu zaman zarfında, özellikle Dolunay'da var bildiğiniz gibi dokuzunda, sonrasında yani akabinde hemen engellerle, hedef yolunda belli, belirli tıkanıklıklarla, dağılmalarla buluşmak muhtemel olabilir. Bu bir test sürecine tabi tutulduğumuzda anlatabilir. Dur bakalım, bu hedef, hedefe gitmek isterken sen ya da bu hedefi belirlerken ne kadar otantiksin, ne kadar gerçekten bu hedefi istiyorsun? Seni biraz sınayalım bakalım. Biraz işini geciktirelim, önüne engeller koyalım bakalım, devam edecek misin gibi bir durum da olabilir bu bağlamda. Aynı zamanda lütfen yedi, sekiz, dokuz, on Ağustos'ta böyle fosforlu kalemle bu dört günün altını çiziyorum. Spor yaparken, egzersiz yaparken ayrıca dikkatli olalım. Burası da ekstradan uyaracağım bir başka mevzuydu. Bir de hani o hedefimiz doğrultusunda ilerlerken hani bazı dağılmalar, blokajlar, engellerle karşılaşacak olsak dahi motivasyonumuzu, içsel motivasyonumuzu yüksek tutmak da önemli. Onu belirteyim sizlere. Çünkü motivasyon konusunda da biraz problematik bir sürece giriş yapabiliriz ana hatlarıyla. O nedenle içsel motivasyonu, yaşam hevesini yukarıda tutmak da kıymetli.
Bir diğer önemli mevzu ilişkilerden zaten bahsetmiştik. İlişkiler bu zaman diliminde çok ön plana çıkıyor. Yani yedi Ağustos yirmi iki Eylül aralığında ilişkilere, ana hatlarıyla dikkat etmek lazım. İlişkilerle ilgili herhangi bir sosyal ya da romantik ilişkiyle ilgili ya da evliliklerle ilgili ani ve beklenmedik bloke edici, zorlayıcı, biraz da hüsrana uğratıcı durumlar söz konusu olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Aynı zamanda yine ilişkiler, anlaşmalar, sözleşmeler, arkadaşlıklar, barış, huzur, denge temalarına dair sarsıntılar da söz konusu olabilir. Özellikle yedi, sekiz, dokuz, on Ağustos civarlarına bir tık daha dikkat etmekte fayda var. Bu bağlamda bazı sınanmalarla, zorlanmalarla, yüzleşmelerle ve hayal kırıklıklarıyla karşılaşmak muhtemel olabilir. Dikkatli olmakta dediğim gibi fayda var. Enerji biraz zorlanıyor açıkçası özellikle bu dört tarihte. Ama sadece bu dört tarihte değil, yani Ağustos'un genelinde, geneli için de aynı şeyi söyleyebiliriz, sonrası için de, ama etki birazcık dağılacak ama sonra başka göstergelere de geleceğim. Biraz hedefe doğru yol almak güçleşebilir ama sabır önemli. Sabır, sabırlı ama bu demek değil hiçbir şey yapmadan beklemek ya da umudumuzu her an yitirerek beklemek. Hayır. Elimizden geleni yaptıktan sonra sisteme güvenmek. Hani Kuzey Ay düğümü de balıkta bildiğiniz gibi teslim olmayı başarabilmemiz de lazım hani. Kazalara ve bedensel enerjimizi doğru kullanmaya dikkat. Yine bu yedi, sekiz, dokuz, on Ağustos'ta kazalara özellikle ekstradan dikkat etmek lazım. Özellikle de bel, bel ve baş bölgesiyle bağlantılı sağlık problemlerine dikkat edelim. Bedensel enerjimizi doğru kullanmayı seçelim. Ne dedim biraz önce de, hani spor yaparken dikkat edelim. Bedensel enerjimizi de dengede kullanmak çok önemli. Yoga, yüzme gibi daha sakince yapabileceğimiz bedensel egzersizler bu dönemde bizlere daha fazla destek sunabilir diyebiliriz ana hatlarıyla. Sonrasında Ağustos'u geçiriyoruz. beş Eylül'e geliyoruz. beş Eylül ve yaklaşmakta olan günleri, yani on gün öncesi, on gün sonrası da diyebiliriz aslında ama beş Eylül ve özellikle yakındaki civarlarında bu sefer Mars-Jüpiter dik açısı kesinleşecek ve biraz böyle aşırılıklara, özellikle enerji konusunda böyle patlamalar ama sonrasında düşüşler, yani bir tık dengesizliklere dikkat etmek gerekiyor. Ben şey, şuna benzettim bu enerji, enerji tsunamisi yaşayabiliriz yani birazcık dikkatli olmakta fayda var. Gereksiz risklere girmemek önemli.
Hedefe doğru yol almak bir tık güçleşebilir. Böyle abartılı hedefler belirleyebiliriz kendi içimizde ama sonrasında o hedeflere doğru giderken yolumuzu şaşırabiliriz. Hedefe varmak istediğimiz noktaya ulaşmak güçleşebilir. Onun için hedef belirlerken bu tarihlerde dikkatli olmakta fayda var beş Eylül civarında. Bir taraftan daha olumlu bir perspektif kazanılabilir. Belki ilişkilerle alakalı beş Eylül'e kadarki zaman zarfında bazı zorlanmalar yaşamışsanız sonrasında daha objektif, daha olumlu bir perspektifle işleri belki düzeltme imkanı da olabilir diyebiliriz ana hatlarıyla. Sonra diğer önemli kritik enerji on altı Eylül'de kesinleşecek olan Mars-Kiron karşıtlığı. Buraya çok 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 dikkat. İlişkilerle alakalı yaralanmalar, problemler, dost kazıkları ya da dostlar arkadaşlardan yana gelebilecek bazı yaralayıcı durumlar, kazalar. Bakın on altı Eylül civarı özellikle kazalara, sakarlıklara çok dikkat. Yaralanma riski çok yüksek çünkü bedensel açıdan da özellikle yaralanma riski kuvvetli olabilir. Enerjetik açıdan da yaralanma, duygusal açıdan, ruhsal açıdan da yaralanmalar pek tabii ki olabilir. Ama bir taraftan da bu etkiyle birlikte olumlu perspektiften bakacak olursak yaralarımızla yüzleşip o enerjimizi, beden, zihin, ruh diyelim, enerjimizi şifalandırabilmek adına bu on altı Eylül civarı da aslında çok etkili çalışabilir gibi görünüyor. Çünkü eğer biz zaten şu anda yaşam, yaşamımız içerisinde yaralarımızla, acılarımızla yüzleşme sorumluluğunu almıyorsak on altı Eylül civarı sistemin tokadı daha ağır gelebilir. Onu sizlere söyleyebilirim. Şifamızı her an seçelim. Bunu bilelim. Derin yaralarımızı şifalandıralım. İlişkiler aracılığıyla içimizde e, sistemin bize göstermeye çalıştığı, belki küçüklüğümüzden itibaren orada var olan ya da atalardan aktarılan diyebiliriz yaraları görüp şifalandırma vakitlerindeyiz. Biraz da böyle eril enerjinin şifaya ihtiyaç duyacağı zaman dilimleri olacak gibi on altı Eylül civarı. Evet, benim Mars terazi yolculuğuna dair, transitine dair yorumlarım bu şekildeydi. İnşallah şifası, katkısı sizlere bol olsun. Şifa demişken de minik bir duyuru yapmak istiyorum. Özellikle Kıbrıs'ta yaşayanlar, Kıbrıs'ta olanlar için on üç Eylül iki bin yirmi beş günü sabah on ile öğleyin bir arasında, yani yaklaşık bir üç saatlik bir şifa ile alakalı seminer düzenliyor olacağız. Çatalköy'de bulunan Olive Tree Otel'de. Bu seminerde Duygusal beslenmeden tutun, doğum haritamızda, doğum haritamız aracılığıyla daha doğrusu içimizdeki şifacıyı keşfetmeye dair daha birçok konuyu ele alacağımız ve böyle güzel bir meditatif e, enerji çalışması, şifayla, şifa çalışması diyelim ya da meditasyonu diyebiliriz, tamamlayacağımız bir seminer, bir buluşma olacak. Buna katılmak isterseniz, bizimle bir arada olmak isterseniz WhatsApp mesaj hattından bana ulaşabilirsiniz. Aşağıda açıklama kısmında bilgiler mevcuttur. Oradan size gerekli bilgileri iletiriz seve seve. Katkısı, şifası bu videonun inşallah size bol olsun. Sevgiyle kalın. Güzel bir süreç olsun hepimiz için. Dengeli bir şekilde inşallah ve en başta sağlıkla tabii ki. Bay bay.